Evet. Arkadaşlar yine her videonun girişi olduğu gibi yine uzun bir aradan sonra merhaba diyelim. Böyle haftalık gitmeye çalışıyorum ama genelde haftalık gidemiyorum. Yani biraz aylık gibi oluyor. <laughs> 4 haftada bir, 5 haftada bir oluyor bazen. Bazen haftalık oluyor. <clears throat> Dediğim gibi programımdaki yoğunluğa göre, müsaitlik durumuma göre fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum. Bundan da aslında bir zaman sonra böyle keyif almaya başladım. Yani buradaki geri bildirimlerle sağ olsun bazı arkadaşlar faydalandıklarını beyan ediyorlar, güzel dileklerini sunuyorlar. Bunlardan büyük keyif duymaya başladım. O yüzden hani yapmadığım zaman da böyle bir eksiklik gibi bir duygu hissetmeye başladım. O yüzden aslında sık yapmaya çalışıyorum ama dediğim gibi önceliğim işim, işimden müsait bulduğum vakitleri bu şekilde değerlendiriyorum. Şimdi yine <clears throat> biraz mesafe gideceğim, yol gideceğim. Buradaki 15-20 dakikayı sizle değerlendirmeyi düşünüyorum. Aklımda iki tane konu var. İkiye böleceğim daha doğrusu. Bir konu var ama o bir konuyu ikiye böleceğim. Temmuz ayı içinde, bugün Temmuz'un başı, hemen bu hafta bunu zaten yayınlamak istiyorum. Çok zaman geçmeden. Hem Temmuz ayı piyasalar hakkında konuşalım istiyorum. Hem de şu an hani bütün otomobil piyasasının takip ettiği bir ÖTV düzenlemesi var. ÖTV'ler kalkıyor falan, hani öyle spekülatif <laughs> yorumlar yapmayacağım. Çünkü öyle bir şey olmayacak. ÖTV kesinlikle kalkmayacak. Ha, bana kalırsa kalkması lazım. O ayrı konu, hani otomobil kullanımı Türkiye için konuşuyorum. Toplu taşımanın ya da atıyorum otobüs ağlarının, metro ağlarının bu kadar yaygın olmadığı bir ülkede otomobil kullanımının özel tüketime tabi olması özellikle baz arabalar için <clears throat> çok akıl kârı değil, çok mantıklı değil. Benim burada gönlümde yatanı sorarsanız özellikle yerli araçlar için, düşük maliyetli araçlar için kesinlikle direkt ÖTV'siz belli fiyatların olmasından yanayım ben. Özel araçlar, lüks araçlar, belli matahların üzerindeki araçlar için ÖTV belli bir miktar olabilir. Yine belli bir miktar. Çünkü şunda da sıkıntımız var. ÖTV tamam alınsın, cari açığı azaltmak için vesaire için önemli. Devlete gelir kapısı önemli ama bu gelirler de çok %100 verimli ve kullanılıyor. Bunlarda da ciddi soru işaretleri var. O yüzden hani vergi olarak alınan paranın hakkıyla harcandığından emin olsam giden paraya da üzülmeyeceğim. Hizmet olarak döneceğini düşüneceğim ama orada büyük soru işaretlerim olduğu için mümkün olduğu kadar vergilerin azalmasından yanayım her zaman için. Bu ayrı bir konu. Bunu şimdi üzerine çok durmayalım. Ben arkadaşlar kısaca size Temmuz ayı itibariyle otomobil piyasaları ne durumda, alışlar satışlar ne durumda, bununla alakalı bilgi vermek istiyorum. Dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
Geçtiğimiz günlerde özellikle Aralık'tan, Ocak'tan sonra otomobil piyasaları ikinci el için konuşuyorum, ciddi şekilde düştü. Bunun paylarından bir tanesinin zaten haddinden fazla yükselmesi olduğunu söyleyebilirim. Bir diğerinin de bayide uygun fiyatlı ya da daha doğrusu şu an piyasaya göre uygun olan otomobillerin bulunamayışıydı. Şimdi Aralık-Ocak ayında bunların giderilmesiyle beraber, yani otomobillerin bulunabilmesiyle beraber, ikinci eldeki afaki artışla da beraber ikinci el satışları ciddi derecede bu durumdan yara aldı, düştü. İnsanlar sıfır araca yöneldi. Ve ikinci el piyasası bir miktar aşağıya geldi. Tam haddi kadar olmasa, yani tam gelmesi gerektiği kadar gelmese de bir miktar geldi. Ama gördüm ki yazılan fiyatların çok çok altında pazarlıklar yapılabiliyordu. Araçlar o şekilde el değiştirebiliyordu. Bugüne geldiğimizde arkadaşlar, bugün yani şöyle söyleyeyim size, hani Aralık Ocak'tan sonra fiyatlar böyle bir %10 kadar 15 kadar geri çekildi. Sonrasında belli bir fiyatta sabitlendi. Yani şu an belli bir baremde fiyatlarda bir artış yok uzunca bir süredir. Yani Mart, Nisan sonlarından itibaren diyeyim, Mayıs, Haziran aylarında fiyatlar sabit bir şekilde kaldı. Ama bu Nisan-Mayıs döneminde araç talebi çok da fazla değildi. Yani fiyatlar sabitti ama çok da fazla satış olmuyordu. Hala daha ikinci el piyasası çok çok hızlı değil arkadaşlar. Yani bir araç satmayı düşünüyorsanız iki ihtimaliniz var. Ya aracı tersine vereceksiniz. Yani aracınız 100 birimse bugün 90 binle, ya 90 birime, 95 birime satabilirsiniz. Ama aracınızın değeri 100 birimse 100 birim için, yani ederini istiyorsanız arkadaşlar minimum bir ay gibi bir satış süreci var. Tabii bunu hızlı da satabilirsiniz. Aracınızın durumuna bağlı ama aracın hakkını isteyen arkadaşlar için şu an satış biraz yavaş. Onu size söyleyeyim. Alıcılar için de şöyle bir avantaj var. Satışın yavaş olması takip ettiğiniz araç için pazarlık payınızın güçlenmesi anlamına gelir. Biraz daha pazarlık edebilirsiniz. Biraz daha istediğiniz fiyatlara çekmeye çalışabilirsiniz. Sizin için böyle bir avantajı olur. Bundan sonra ne olacağı gelelim. Yani bugüne geldik, geçmişe baktık, bugüne baktık. Şimdi bundan sonra ne olacak? Benim tahminim arkadaşlar şu an ciddi bir şekilde insanların araç alma ihtiyaçları var. Bu bahsettiğim Ocak-Şubat aylarındaki bayilerde bulunan araçlar, uygun fiyata bulunan araçlar çok ciddi şekilde zam gördü. Döviz kurlarının hareketlenmesiyle beraber. Çok ciddi şekilde zam gördü. O günlerde yani 120 bin liralara satılan Egea'lar önce işte 130 oldu, 140 oldu, 150, 160. Şu an 158.900 liradan başlangıç fiyatı var Egea'nın ve belli bayilerde var. Birçoğunda da bulamıyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle bir durum var. Şu an en uygun o binek otomobil sınıfında Baz Egea bugün 160 bin lira bandında gibi bir fiyatı var. Böyle olduğu zaman ikinci eldeki o Talepsizlik de hani biraz daha canlandı. Çünkü insanlar ya onu alacağıma 20 bin 30 bin daha veririm, 120 bin liraya Egea alırım diyordu, 130 bin liraya Egea alırım diyordu. Şu an onlar 160'lara çıktığı için insanlar bir tık daha ikinci ele tekrar dönmeye başladılar. Burada şu da var tabii, insanların pandemi sürecinden çıkmış olması, hala daha şehirler arası otobüs seyahatlerinin düzene oturmaması, ücretlerin afaki olması vesaire gibi durumlarda ve pandemi sürecinde özellikle şu da vardı arkadaşlar. Kendi hususi aracı olanın belli avantajları oluyordu. Şehir dışına çıkışlarda, işte şunlarda bunlarda, hani otobüsle seyahatle alakalı ciddi sıkıntılar olduğu için özel aracı olan arkadaşlar her zaman avantajı oldu ve bunun da getirdiği bir ihtiyaçla beraber özellikle şu an Kurban Bayramı arefesindeyiz. Kuvvetle muhtemel. Şu an söylemek doğru olmaz ama Kurban Bayramı'nda bir kısıtlamaya gidilmeyecek. Bayram devam edecek. Bayramda insanlar 2 senedir çıkamadığı tatillere, gezemediği yerlere gitmek isteyecekler arkadaşlar. Bu da haliyle bir otomobil talebi oluşturacak. Zaten insanlar sıkıldı, bunaldı. Yani sadece bu tatile gitmek değil yani. Ailesiyle insanlar bir pikniğe, bir doğaya kaçmak için şu an fırsat kolluyor. Bunun da karşılığı olarak sıfır fiyatları çok arttı. Ciddi derecede arttı. Bugün baktığımda %50 ÖTV diliminde satılan 3 tane araba kalmış. Yani gerçekten çok üzücü. Bunun bir altı var. %45 ÖTV dilimi, %45 ÖTV diliminde araba kalmadı. Yani gerçekten çok üzücü. Bununla alakalı da konuya geleceğim. Hani ÖTV ile alakalı konuya da hemen bir sonraki bölümde geleceğim. Yani arkadaşlar burada söylemeye çalıştığım konu şu. Temmuz ayında ben ikinci ele talebin artacağını düşünüyorum. Satışların biraz daha hızlanacağını düşünüyorum. İnsanların çünkü şu an ciddi bir otomobil talebi var. Yani beklettiler, beklettiler ama şöyle ama böyle dediler. Çoğunluğu bekletti. Sene başında bir sıfıra yoğun talep oldu. Ondan sonra talep de ciddi ölçüde azaldı. Şu an yaz sezonu, bayram arefesi, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ayları, bu aylar otomobiller için hızlı aylar. Alanlar, satanlar vesaire yoğun aylar kış dönemine kadar. Ben bu dönemde otomobil satışlarının hızlanacağını, satmak isteyenin daha rahat satabileceğini, almak isteyenin de artık acele etmesi gerektiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Şu an Temmuz'un 1'i. Bu videoyu hemen bugün aslında yayına almak istiyorum. Genelde hafta sonları yayına almaya çalışıyorum ama bunu hemen bugün yayına alayım. Hafta sonu da ÖTV ile alakalı olan kısmı bahsedeceğim. Şimdi anlatacağım onu ama onu da diğer bölüm gibi yapmak istiyorum. Çünkü konuları çok uzatıyorum birbirine, çok girip uzadığı zaman çok tadı da olmuyor işin açığı. O yüzden bunu bu şekilde sonlandıralım. Temmuz ayı piyasası arkadaşlar bu şekilde. Umarım hani alıp satmayı düşünen arkadaşlar için bir fikir vermiştir. Benim düşüncelerim bu şekilde. Umarım sizlerin de faydasına olmuştur diyelim. Diğer videoda görüşmek üzere diyelim.